Merhaba arkadaşlar. İndirimli temiz daireler mi istiyorsunuz? Bakın, güzel bir ev, yüzme havuzu, su parkı, spor alanı. Ne kadar yeşil, bakımlı bir yer, oyun alanı, otopark. O arada evin arkasında da otopark var, gidip orada ne kadar iyi daire seçenekleri olduğunu göreceğiz. Bakın, bu bizim girişim. Aynı girişe sahip olan varsa bana yazsın. Bakın beyler, nasıl bir girişiniz var, burada girişte bekleme odamız var, burada temizlik yapan adamlarımız var, fitness salonumuz var, ne kadar muhteşem bir asansör var, hadi devam edelim, ayrıca bir sauna da var beyler hamam, deniz 500 metre uzaklıkta, şimdi size hamamımızın nerede olduğunu göstereceğiz, burada bir hamamımız var, burada da bir saunamız var. Beyler. Hadi gidelim ve dairelere gidelim. Beyler, dairelerden birine çıktık. Bu evde satılık iki dairemiz var. Bu bizim için 2+1. Havuza bak, pencerelerin hemen altında. O arada burada bir oyun alanı ve deniz var, bakın, oyun alanı denize 500 metre uzaklıkta, bakın ne kadar büyük bir teras daire mobilyasız satılıyor beyler, 6. katta mobilyasız, bizim şartlarımıza göre, şimdi mobilyalı bir daireye girdik, ama tam olarak aynı, ama mobilyasız, tekrar söyleyeceğim, fiyat 95.000 avro. Bu yaklaşık 8 milyon ruble, ruble olarak, kim bana en sık sorarsa. Burada ilk yatak odası, misafir odası veya çocuk odası var, burada bir koridor var ve burada kendi balkonu ve kendi banyosu ve giyinme odası olan bir yatak odası var, bu arada. Şimdi dikkatlice sizinle 1+1'e geçeceğiz ve dairenin orada ne kadar olduğunu göreceğiz ve 1+1 de daha ucuz bir fiyatımız var, 65.000 avroya mal oluyor, bu da yaklaşık 5 milyon ruble. Eğer ilgilenen varsa, bu daire hakkında bir sonraki video yakında yayınlanacak. Peki, şimdi, eğer bunu beğendiyseniz, yazın, arayın, ücretsiz yatırımlarımıza abone olun, size farklı daireleri göstereceğiz, kendimize ne yatırım yaptığımızı göstereceğiz, hazır bir şey var, inşaat halinde bir şey var, genel olarak, farklı daireler var. Ücretsiz yatırımcı için bize gelin, sizinle tanışacağız, sizi ağırlayacağız, size farklı seçenekler göstereceğiz. Belki de 95.000 avroluk bu 3 odalı daire sizin olur, zeminin biraz altında. İşte bu kadar, hoşça kalın, yakında görüşmek üzere.